Biz de ona göre hareket edelim.
Soralım bakalım.
Sen ne yapacaksın yılbaşı gecesi?
Bilmem. Süleyman Bey ne derse onu.
Belki sen de izin koparırsın, birlikte bir şeyler yaparız ha? Güzel olmaz mı?
Dur bakalım konuşuruz.
Duruyorum zaten, bir yere gittiğim yok.
<coughs> Affedersiniz. Rahatsız ediyorum.
Yo yo gelin.
Bir şey soracaktım ben size. Yılbaşı gecesiyle ilgili bir programınız var mı?
Yok. Neden sordun?
Nesil'le Cemile Hamsi'nin evine gidiyorlar Trabzon'a, biliyorsunuz. Şimdi ötekiler de izin ister. Vereyim mi vermeyeyim mi?
Ver.
Siz dışarıda olacaksanız mesele yok. Ama evdeyseniz hani misafirleriniz falan olur.
Yok Süleyman Efendi, yalnız olacağım. Parti falan yok yani.
Ha.
İstersen sen de Şayeste Hanım'la gidebilirsin bir yerlere.
Ha yok yok, teşekkürler. Biz o geceyi evde geçireceğiz.
Siz bilirsiniz.
Çok canınız sıkılıyor sizin. Belki Nihal erken döner. Birlikte karşılarsınız belki yeni yılı. Belli mi olur?
Kim bilir? Belki de.
İnşallah. İnşallah dediğim gibi olur.
Monsieur Courton était une personne très silencieuse. Il a déménagé ici l'année passée. Il n'est pas resté longtemps. Et il est allé à Lyon. La porte est restée fermée.
Pourquoi?
Je ne sais pas. Je vous ai déjà dit, il ne parlait pas beaucoup. Je viens d'apprendre qu'il a une fille.
Voilà.
Merci.
Gardez la clé, si vous voulez. Si vous avez besoin de quelque chose, appelez-moi.
Merci, vous êtes très gentil. Uzun zamandır kapalı kalmış burası.
Pipo içiyormuş.
Yaptığı hiçbir resim yok duvarda.
Geçinmek için resim yapıyormuş. Öyle dedi ya arkadaşı. Haksızlık değil mi bu Nihal? Bu kadar kayıp bir geçmiş. Haksızlık değil mi? Sormak istediğim o kadar çok şey vardı ki. Onu buldum mu ben şimdi?
Büyük haksızlık, evet.
Hiç yaşamamış olmayı dilerdim bu seneyi. Unutana kadar acıyla, nefretle hatırlayacağım. Bu iş olmayacak. Sana söz veriyorum. Bu iş olmayacak. Ne Nihal ne annem engel olabilecek bize. Biz birbirimize aitiz.
Yapma ne olur.
Söyle. Hadi beni sevdiğini söyle.
Bihter.
Burada kal. Yanımda kal.
Çıldırdım. Bırak.
Bana ait olduğunu ispat et bana.
Yapma, burada olmaz.
Daima benim olacağını ispat et hadi. Ömür boyu uzaktan bakacaksın bana. Ömür boyu.
Ben çıkıyorum. Oo, bakayım.
Aman neye bakacaksın, yok bir şey.
Makyajlar yapılmış. Siz nereye?
Hiçbir yere.
Efendim masa hazır Şayeste Hanım. Siz çıkmadınız mı daha?
Oo. Baş başa yemek mi yenecek bu gece? Hadi bakalım.
Bayan Katya, izninizden çalıyorsunuz. Oyalanmadan çıkın hadi.
Size de iyi eğlenceler.
Güle güle, güle güle.
Teşekkürler. Meraklı.
Hanımefendi buyursunlar. Bu gece yalnızca sizin hizmetinizdeyim. Emrinizdeyim efendim.
Ay çok naziksiniz.
Siz de pek güzelsiniz. Bir içim su gibisiniz.
Sizin için.
Müsaadenizle.
Nerede kaldın?
Anca. Araba kimin?
Benim.
Hı. Araban da mı vardı bilmiyordum.
Sen benim hakkımda hiçbir şey bilmiyorsun daha.
Öğreneceğim işte. Yavaş yavaş. Acelemiz ne?
Gece yarısı piste çalıntı otomobiller...
Kontrol ettin mi? Ha Ratso?
Hakimdirler ve değişen yeni koşullara da açıktırlar.
Efendim?
Alo. Ziyagil Köşkü mü efendim?
Evet, buyurun.
Merhaba, ben Yılmaz Demir. Beşir Elçi'nin çalıştığı geminin elektrik mühendisiyim.
Kimin?
Beşir Elçi. Sizde çalışmıyor muydu?
Evet. Evet, duyamadım. Buyurun, bir şey mi oldu?
Beşir çok hasta. Pardon, bu arada ben kiminle görüşüyorum?
Behlül Haznedar. Adnan Ziyagil'in yeğeniyim.
Anladım efendim.
Ne oldu Beşir'e?
Efendim, seyir halindeydik. Hastalanınca Tallinn limanına yanaşmak zorunda kaldık. Şimdi ambulansla hastaneye götürüyorlar.
Nesi var peki?
Tam olarak bilmiyoruz. Ateşi düşmüyor. Ciğerleri kötü diyor ikinci kaptan. Sürekli öksürüyor. Öksürürken kan geliyor.